Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. yirmi yedi yirmi sekiz Nisan Cumartesi Pazar bülteniyle karşınızda. Toplamda Cumartesi günden dokuz adet, Pazar günden sekiz adet maç paylaşımı olacaktır. E, videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Yorumlarda bazı arkadaşlarımız hani video kısa olsun falan diyorlar ama e, elimden geldiği kadar zaten öyle yapmaya çalışıyorum. Yorumluyorum yani, maç yorumluyorum sözde. Ama işte arkadaşlar e, beğenmiyor demek ki. Ben de normal tahminimi söyleyip geçeceğim genel olarak. E, iki günlük on yedi maçtan oluşan e, bir bülteni kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tahminimi de söyleyeceğim. E, bu arada şu hatırlatmayı yapayım. İlla benim maçlarım gelecek diye bir şey yok. Hepsi de yatabilir. Ona göre e, bütçenizi kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Burada kesin diye bir şey yoktur. E, yüksek miktarlarda oynamanızı da tavsiye etmiyorum. E, bir de ücretsiz Telegram grubumuz var. Link açıklama kısmında var. Oraya tıklayıp gelebilirsiniz. Ee, orada da maç paylaşımı oluyor ama videolara yirmi beş beğeni geldiği zaman, misal bu videoyu attım. Büyük ihtimalle cumartesi sabahından atacağım. Ee, attım diyelim. Ee, öğlen ya da akşama doğru, saat öğleden sonra dört gibi. O zamana kadar yirmi beş beğeni gelirse sıkıntı yok. Paylaşım olacak. Telegram grubunda olacak. Bunu da unutmayın. Yani oraya katılım gösterin. Ya da mesela cumartesi günü akşam oldu, yirmi beş beğeni oldu, yirmi yirmi beş beğeni. Ne olur bu sefer pazar günü size kombin ve canlı yaparım. Bunu da bilgisini vereyim. Ü-, ücretli Telegram gruplarımız var. Ücretli bakın. Ekstra, e, yani hem destek olmak amacıyla hem de, e, bizden destek almak isteyen arkadaşlarımız o gruplara katılım gösterebilir. E, tabii isteyenler. E, şu an ana ekranda hem telefon numarası, WhatsApp'tan yazın arkadaşlar kesinlikle. E, WhatsApp'tan yazarsanız cevap, e, er, yani dönüş olur, yani erken olur. E, ve Telegram kullanıcı adım var. İkisinden birinden ulaşabilirsiniz. Bunun da bilgisini verelim. Hem Türkiye'de yaşayan arkadaşlarımız için ayrı bir grubumuz var. Hem Avrupa'da, yani yurt dışında, e, yaşayan arkadaşlarımız için oraya da, e, ayrı bir grubumuz var. Ve çok güzel de ilerliyor. Zaten bunlardan bahsetmeye gerek yok. Oraya gelince göreceksiniz. E, şimdi geçen gün, e, ayın yirmi dört yirmi beşinde kaç maç verdik? dört, şurada beş, altı, altı maç buradan. Bir daha yirmi beşinden de üç maç vermişim. Maçlarımız çok iyiydi gerçekten. Güzeldi.
Ne demişim? Paris maçına üst ve karşılıklı gol var demişim. Trabzon maçına direkt maç sonu bir demişim. bir elli birden. Paris maçı da bir yetmiş dokuzdan da oranı. Bournemouth maçına direkt orta iki buçuk üst almıştık ama o gelmedi. Marsilya karşılıklı gol var. Oranı bir altmış dokuzdan aldık. Ee, hatta bir bir bekle, bekliyordum. iki iki bitti. Ajax maçında ilk yarı bir buçuk üst, tamam mı? bir seksen yedi oranı var. K G üst combo şeklinde karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir yetmiş ikiden, üç buçuk üst de bir seksenden. Hemen hemen hepsi zaten aynıydı. üç bir skor bekliyordum. iki iki bitti. Ve baskette Fenerbahçe temsilcimiz kazandı orada. yüz elli altı buçuk üst dedik. bir elli üç oranı vardı. Güzel bir şekilde sadece Bournemouth maçı yatırdı. Diğerlerinin hepsi geldi. Risklisi de geldi. Ay yirmi altısında P S V Eindhoven üstlere falan gidenler kazandı. Biz üst ve karşılıklı gol var dedik. İptal falan geldi. Olmadı. Norrköping maçı iki buçuk üst dedik. bir altmış üçten karşılıklı gol var ve iki buçuk üst dedik. dört iki bitti maç. bir seksen dört oranıyla o da gelmiş oldu. City hata yapmaz dedik. Maç sonu iki ve bir buçuk üst dedik. bir elli dörtten o da kazanmış bulundu. Yani yüzde doksan başarımız var. Cumartesi gününden hemen geçelim. Hızlı şekilde anlatmaya çalışacağım. Şu an dördüncü dakika oldu. on beşinci dakikada falan bitirmeye çalışacağım. Holstein Kiel ilk maçımız. Ben kendi evinde Holstein Kiel'in kazanma zorunluluğu da var bir yandan. Şampiyonluk anı e, Pauli ile e, yarışıyorlar biliyorsunuz. iki puan fark var. Bu maçı kazanırsa öne geçiyor. altmış dört puanla oluyor. Ki ben bu maçı kazanacağını, kazanacaklarını düşünüyorum ama ilk ana tercihim Holstein Kiel, yani ev sahibi ilk yarıdan bir gol bulur. İlk yarı bir golü, yani ev sahibinin ilk yarı bir golü bir elli iki oranı var. E, bu oran yetmiyorsa arkadaşlar maç sonu bir ve bir buçuk üst. Maç sonu bir ve bir buçuk üstün oranı da bir seksen dokuz. E, ev sahibinden yanayım. Bakalım ne olacak. Tabi deplasman da gol atabilir. Yani bu maç iki bir üç bir ayarında bitebilir. Yüksek skor, yani skor olarak e, iki bir üç bir ayarında üstte oynayabilirsiniz. Size kalmış. Bayern Münih Frankfurt. E, tabii Bayern Münih'i sezon başından beri biraz takip ediyoruz. En son Frankfurt'ta aralarında oynamış olduğu maçta beş tane yemişlerdi. Şok bir yenilgiydi tabii. E, ben burada yine tabii ki de gidip Bayern Münih'e oynamam. E, ilk tercihim karşılıklı gol var. bir kırk üç oranı var. Bu, ar-, bu arada şunu da söyleyeyim. Oranlara iddaa nokta com'dan bakıyorum. Ben de orada oynadığım için oranlar orada daha yüksek.
Bunun da bilgisini vereyim. E, karşılıklı gol var bir kırk üçten. E, biraz daha oranı yükseltmek isteyen arkadaşlarımız iki buçuk üst ve karşılıklı gol varı birlikte alalım. E, maçın zaten çok güzel böyle iki iki, üç iki ayarında bitebileceğini düşünüyorum. E, onun da oranı bir elli dört combo tercih. Ve maçın zaten dediğim gibi üç buçuk üst açıktır bence. üç buçuk üste kadar gider. dört gol çıkar diye düşünüyorum. üç buçuk üstün oranı da bir yetmiş sekiz. Dilerseniz bunları riskine göre, tabii ilk söylediğim her zaman ana tercihimdir. Dilerseniz öyle oynayabilirsiniz. Watford Sunderland, e, burada ben tipik bir karşılıklı gol var maçı bekliyorum. Hani bir biri var. Yani bu maçın bir biri var baba. Ben öyle düşünüyorum. Tahminlerim, analizlerim o yönde çıkıyor. Oranı da gayet iyi. bir altmış yedi gibi bir oranı var. Ben deneyeceğim. Bir ko-, bir ko-, e, kuponumda deneyeceğim arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Ee, Aalesund Raufoss bu karşılaşma da e, Norveç liginden, e, alt liglerinden. Burada ben e, eskiden, yani eski se-, önceki sezondan beri takip ettiğim, yani özellikle ev sahibini takip ediyordum. Goller açısından çok gollü maçlar oynuyordu. Bu sezon biraz, e, hani yine üç gol falan çıkıyor da en kötü. Deplasman takımı böyle ikide falan kalıyor, birde kalıyor. Biraz tuhaf ama ben tempolu güzel maç, e, açık oynayan ev sahibi takımı. Ben goller ve gol değer diye düşünüyorum. Hem gol bulur hem gol değer. VAR'a gitmedim ama ortaya iki buçuk üst aldım. Ortaya yani iki buçuk üst aldım. Oranı da bir altmış üç arkadaşlar. Oran güzel. Denerim yani bir yerde. Ee, yine Norveç birinci Ligi'nden bu maçta da şöyle bir tercih istiyorsanız karşılıklı gol var veya iki buçuk üst oynayabilirsiniz. Tekli olarak hani, e, üst iki buçuk üst mesela. İkisini de bekliyorum. İkisi böyle iki bir ayarında ya da iki iki bitebilir. Ee, üst bekliyorum zaten. Var da bekliyorum. Ben combo tercihlerde iki buçuk üst ve karşılıklı gol vara gittim. Ee, oranı da bir yetmiş dört. Ee, oran da güzel. Dilerseniz tek alabilirsiniz. Hani karşılıklı gol var ya da iki buçuk üst. Şimdi arkadaşlar, e, bana gelip de şey diyebilirsiniz, hani çoğu maçın gollü, gollü. Evet, bilmeyenler için söylüyorum. Ben genel olarak gollere gidiyorum. iki yüz iki yüz elli maç arasından, e, neredeyse, yani hafta sonu cumartesi pazar bülteninden neredeyse on beş on yedi arasında, e, maç çıkartmaya çalışıyorum. Goller olabilecek, muhtemel, e, çıkabilecek, e, düşündüğüm maçları sizlere öneriyorum zaten.
Ve geldik derbiye. Fenerbahçe Beşiktaş. Tabii Beşiktaş biraz kötü. Fener'de son maçı Sivas'tan sonra e, puan geriledi. Ve bu maçı yani her türlü almaları lazım ki artık yani tahammül yok. E, Adana Demir'i de Galatasaray üç sıfırla geçti. E, zaten çok zor. Puan kaybetmesi çok zor. Neyse biz normal e, iki takımın da bence hani Fenerbahçe daha çok etkili olacağından dolayı e, baskı yönünden de etkili yani göstermesi lazım yani. Bu maçın berabere biteceğini düşünmüyorum. Zaten Toto'da da söylemiştim. Ben iki takımın da goller bulacağını düşünüyorum. En sonunda kim atarsa atıyor diye düşünüyorum. iki bir civarında bir skor bekliyorum ama hangi taraf yapar bilemiyorum. Karşılıklı gol var. bir altmış bir oranı var. Tek tercih. Dilerseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Leverkusen Stuttgart. Burada da iki buçuk üst üç gol çıkabileceğini düşünüyorum. Evet, Leverkusen şampiyon oldu zaten ama Stuttgart'ta e, gördüğünüz gibi ilk dörtte e, büyük ihtimalle kalacaktır da ilk dörtte yine de e, kalması için bu maçları iyi değerlendirmesi gerekiyor. Ben orta iki buçuk üst alıyorum. bir kırk altı oranı var. Eğer ki oranı yükseltmek isteyen arkadaşlarımız bu maçın en azından bir tarafın iki bir kazanacağını ama en azından hani üç bir olur, üç iki olur orasına karışmaz. iki bir olalım da yeter. Combo tercihlerde iki buçuk üst artı karşılıklı gol varı birlikte alırsak oranı bir yetmişe kadar çıkıyor. Güzel bir oran. Ben de denerim yani. E, büyük ihtimalle de olur diye düşünüyorum. Ve bir diğer maçımıza geçiyorum. Schalke Fortuna Düsseldorf. Düsseldorf zaten ilk üç sırada e, büyük ihtimalle kalacak. üçüncü sırada. Ama Schalke'nin durumu biraz sıkıntılı. otuz altı puanları, puandalar. Hala da rahat değiller. Son dört maç var çünkü. dört maç on iki puan demek. E, rahat değiller. O yüzden onlar da normal oyunlarını oynayacaklardı. Biraz daha stres olacaktır. Ee, burada ortaya iki buçuk üst alabiliriz diye düşüncesindeyim. Oranı bir kırk beş, dilerseniz alabilirsiniz. Biraz daha riskli olarak e, alacaksak da Düsseldorf'un golleriyle birlikte ya da golüyle birlikte ben üste taşınacağını düşünüyorum. Şey, karşılıklı gol vara da taşınacağını düşünüyorum. iki buçuk üst artı karşılıklı gol var. Combo tercihlerde bir altmıştan değerlendirebiliriz. Ve e, cumartesiden son maçımız Atletico Madrid, Atletik Bilbao. Bunu Toto'da da değerlendirdim. Bilbao tarafındayım. Onun bilgisini vereyim. Şimdi Bilbao yenilmez kısmı var ya, sıfır iki çifte şans. bir kırk falan gözüküyor. Ama aynı şeyi bakın şimdi burada göstereceğim. Şu handikap görüyorsunuz değil mi şurayı? Şurayı görüyorsunuz.
Eğer ki handikap bir sıfır Atletik Bilbao tarafından iki dersek, yani handikap ikiden iki dersek, ee, bu ne anlam ne oluyor? Yani Atletik Bilbao e, kaybetmeyecek maçı. Aynı sıfır iki çifte şans gibi. Ama oranı burada bunlar daha yüksek. Mesela bakın görüyorsunuz bir kırk sekiz, sıfır iki çift, çifte şansa bakıyorsunuz bir kırk. İkisi de aynı tercih arkadaşlar bu arada. Ee, hazır bu sistem iddaada hala açıkken bu şekilde en azından oran yükseltmek amacıyla değerlendirebiliriz. E, iddaa nokta com'da da oranı bir elli beş. Yani Atletik Bilbao yenilmez ya da handikap iki, ikisi de aynıdır. Sadece oranı yüksektir. E, ve riskli ya da sisteme atacak e, arkadaşlarımız için direkt Bilbao galibiyeti öneriyorum. Maç sonu iki. üç altmış iki oranı var. Bence e, kontra takımı bence e, burada bir puan ya da puanlar çıkartabilir. Biraz daha zorlarsa. Pazar gününe geçelim. Burada da hızlı bir şekilde geçmek istiyorum artık. Magdeburg e, maçından e, hemen yola çıkalım. Osnabrück'le oynuyor. Osnabrück zaten büyük ihtimal düştü zaten. Magdeburg'un burada e, zaten onlar da rahat bir şekilde, ya tam rahat değil ama yine de ra-, biraz daha rahat konumda olduklarını belirteyim. Ben burada Magdeburg tarafındayım. Ee, ev sahibinin iki golü bir kırk bir oranı açılmış. Bu oran size yetiyorsa alabilirsiniz. Yetmiyor mu? Maç sonu bir bekliyorum. Ee, onun dışında e, maç sonu bir ve bir buçuk üst dersek e, bir yetmiş üçe kadar oranımız çıkıyor. Biraz daha risk alıyoruz. Wolfsburg e, Utrecht karşılaşması. Burada da iki tarafın da aynı şekilde e, güzel oyunu olduğundan dolayı ve Utrecht biraz daha baskılı oynayacağından dolayı, tabi Wolfsburg de e, sınırda biliyorsunuz, görüyorsunuz şu an küme düşme sınırında. Onlar da puanlar almak isteyecektir. Ben karşılıklı gol var bekliyorum. bir elli beş orandan deneyebiliriz. Oranlar güzel yani. Oranlar o kadar hani düşük değil. En, en azı bir kırk zaten. Burada da Brann takımından direkt iki gol bekliyorum. Deplasman iki gol. bir elli üç oranı var. E, maçı kazanabilir ama deplasmanın iki golü daha sağlam gibi geliyor bana. Çaykur Rize Ankara Gücü. Ee, burada daha açılmamış. Bilmiyorum burada açık mı bakayım. Yani niye açılmamış onu da bilmiyorum. Hani biz tercih alıyorduk ya. Mesela ev sahibi yarı kazanır. Herhangi bir yarıyı kazanır. Şimdi buradan bir Rize'den bir galibiyet bekliyorum. Ama öncelikli tercihim ev sahibinin yarı kazanması. Yani herhangi bir yarıyı kazanır. Ee, bu ilk yarı olur, ikinci yarı olur, belli olmaz. Hangisini kazanırsa kazansın. O açılırsa eğer ki sabah cumartesi, yani tabii video cumartesi gelecek ama Eğer ki açıksa video attığım zaman o bir kırk bir elli civarlarında vardır. Ev sahibinin yarı kazanırı. Yoksa da risk alalım. Maç sonu bir, bir doksan beş oranı var. Dilerseniz bunu da alabilirsiniz. Bir diğer maçımız Trabzonspor Gaziantep. Ee, Gaziantep'te e, küme düşme potasında, çok pardon arkadaşlar. Esnedim biraz. Ee, Gaziantep'te küme düşme potasının hemen üstünde yer alıyor. Ee, Karagümrük'te birer puan fark var. Onlar için de kritik maçlardan bir tanesi. Ben Trabzon'un burada hata yapacağını düşünmüyorum. Maç sonu bir, bir otuz dokuz oranı var. Bu oran yetmiyor mu? Maç sonu bir ve bir buçuk üst al. bir altmış dörtten yeterlidir diye düşünüyorum. Eğer ki maç sonu bir oran yetmiyorsa. Darmstadt Heidenheim bu karşılaşmada da rahat iki takım, zaten Darmstadt düştü. Heidenheim de rahat konumda olduğu için iki tarafında rahat, e, hani oyuncular kendilerini gösterecektir artık. Başka şey kalmadı bu ligin. E, daha doğrusu iki takımın iddiası kalmadı diyelim. Daha doğrusu yani. iki buçuk üst ortaya bir elli dört oranı var. Ve maçın da iki takımın golleriyle üste taşınacağını düşündüğümden dolayı karşılıklı gol var. Combo tercihlerde e, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. bir yetmiş üç oranı var. Pardon bir dakika pardon. Yanlış bakmışım. No, doğru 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 evet. bir yetmiş üç oranı var. O da güzel. Denenebilir. Fiorentina Sassuolo karşılıklı gol var bekliyorum. Ee, bir altmış bir oranı var. Dilerseniz alabilirsiniz. Marsilya Lens e, bu maçta da yine aynı şekilde ilk ana tercihim karşılıklı gol var. Niye? Geçen maç size söyledim değil mi? Marsilya maçında yine iki iki bitti. Marsilya yani full baskı oynuyor. Full. Haldır huldur saldırıyor. Bu yönden Lens tehlikeli. Ee, bir şekilde onlar da gol, gol veya goller bulabilir. Ben karşılıklı gol var bir altmış ikiden denerim. Oranı da gayet iyi. Ve maçın da e, Marsilya sanki bu maçı kazanacakmış gibi geliyor. Oran da çok iyi açılmış. O yüzden sisteme, hani sisteme birkaç tane maç verdim ya. Ekstra bunu da koyabilirsiniz. E, maç sonu bir ve karşılıklı gol var. E, üç yetmiş altı oranı var. Tekrarlıyorum. Maç sonu bir ve karşılıklı gol var. Bunu da sisteme atın. üç yetmiş altı gibi bir oranı var. Ee, bu da güzel bir tercih.
Evet dostlar, e, size toplamda on yedi maç önerdim. Neredeyse yirmi dakika oldu yine. E, yani kısa tutmaya çalıştım yine. Toplamda neredeyse on yedi maç. Hemen hemen hepsine birer dakika anca. E, sizi hani videoda sıktı, sıktıysam kusura bakmayın. E, biraz da hızlı olmaya çalıştım sizler için. E, emeğimiz karşılığında sadece sizden bir beğeni istiyoruz. E, beğenilerle desteklerinizi gösterirseniz e, bizi mutlu etmiş olursunuz. Herkese kuponlarında bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.